Merhaba arkadaşlar. Sağlık Kurumları İşletmeciliği bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda bölümün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, mezunların görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Bölüm bir ön lisans bölümü, yani iki yıllık bir bölüm arkadaşlar. Tüm yıl iki yıllık bölümlerde olduğu gibi bu bölüme girmeniz için de girmeniz gereken sınav T Y T. T Y T'den almanız gereken minimum puan ise yüz elli. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına, yani iş imkanlarına bakalım. Bu bölümden mezun olanlar emekli sandığı, Bağkur, S S K gibi kuruluşlar, ilaç ve tıbbi cihaz üreten endüstri kuruluşları, kamuya bağlı hastaneler, özel hastaneler, özel sigorta şirketleri, rehabilitasyon merkezleri, sağlık araştırma merkezleri veya üniversite hastanelerinde görev alabiliyor. Peki çalıştıkları veya atandıkları alanlarda ne iş yapıyorlar? Ona bakalım. Hastane bilgi yönetim sistemlerini kontrol eder. Faturalama, muhasebe, ayniyat, personel, döner sermaye, tahakkuk iş ve işlemlerini kontrol eder ve düzenler. Performans ve kalite çalışmalarını analiz eder. Veri kayıt gibi işlemlerde ve istatistiki birimlerde her türlü bilgi, belge takibi ve kaydını yapar. Birimlerin faaliyetlerini sürdürür ve sorumluluk alarak birim yönetimini alır. Arkadaşlar, bir bölüm araştırması yaparken o bölümün K P S S atamalarındaki yerine de bakıyoruz. Son beş yıl içerisinde ne yazık ki Sağlık Kurumları İşletmeciliği bölümüne hiç kontenjan verilmemiş. Yani K P S S atamasıyla atanan yok. Yalnız bazı kurum ve kuruluşlar açıktan alımlar yapabiliyor. Bu kurum ve kuruluşların ilanlarını takip etmeniz lazım ki bu şeylere başvur, ilanlara başvurabilirsiniz. Dikey geçiş bölümlerine bakalım. D G S yani dikey geçiş sınavı her sene YÖK tarafından gerçekleştirilen bir sınav. Herhangi iki yıllık bir bölümden mezun olan herkes bu sınava girip bazı dört yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. Sağlık Kurumları İşletmeciliği mezunları da D G S ile yeterli puanı aldığı takdirde tabii ki acil yardım ve afet yönetimi, işletme, sağlık yönetimi, sosyal hizmet ve uluslararası işletme yönetimi bölümlerinden istedikleri birine dikey geçiş yapabiliyor. Maaş konusuna değinelim. Arkadaşlar, şayet bir kamu kurum veya kuruluşuna atanabilirseniz dört bin beş yüz ila beş bin lira arasında maaş almanız mümkün. Ee, özel sektörde ise yine üç ila beş bin lira arasında maaş alınabiliyor. Ancak e, küçük bir işletmede özellikle e, deneyim sahibi değilseniz asgari ücretle çalışma durumunuz da olabilir. E, Sağlık Kurumları İşletmeciliği bölümünü elizan nokta net adlı web sitemizde ayrıntılı olarak ele aldık arkadaşlar. Dilerseniz Google'a Sağlık Kurumları İşletmeciliği bölümü elizan nokta net yazarak bu bölümü daha yakından e, inceleyebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.